Herkese merhabalar. Dereağzına geldim levrek için. Su üstü atıyorum. LRF takım. Sahte Savagear Pop Walker. Akşam saat 7 oldu şu an. Daha yeni geldim. Çünkü yağmur yağdı, dere geldi. Rüzgar pek yok. Nasip de varsa bakalım. Oo, çok güzel. Ben bir takip olduğunu hissetmiştim açıkta. Çok güzel vurdu ya. Bam diye vurdu. Bakalım ispendek mi? İspendeğe benziyor. İspendek. Evet. Güzel bir ispendek. Şimdi bunu salacağız. Çok sert vurdu ama. Oh, elime deldi. Evet. Antalya'dan bu yana. Levrek.
Bırakacaksın abi.
Bırakacağım.
Ne balığı bu?
Levrek. Evet. Antalya'dan geldik. Kaldığımız yerden devam. Ama orada balık olduğunu hissetmiştim yani. Bir de ufak. Belki daha büyüğü de vardır. Şöyle kiloluk istiyorum yani. Şöyle 40 santim, 45 santim. Yani tabii nasipte ne varsa o. Sahte. Yani bu sahte burada iyi iş yapıyor. Bunun benzerleri de iş yapar. İyi sapladı ama. Allah Allah. O nasıl oldu ya?
Allah Allah, hiç beklemiyorum. Oo, güzel. Bu güzel balık. Bunu alacağım. Bunu alıkoyacağım. Çok güzel balık. Evet. Balık güzel balık. Bu senenin ilk alıkoyacağım levreği olacak. Çok büyük bir balık değil ama 30 santimin üzerinde olduğu için ben alacağım. Bu sene çünkü hiç balık almadım. Bunu da ailem için alıyorum. Taze balık yesinler diye. Güzel balık. Hiç beklemediğim bir anda vurdu. Biraz şaşırdım. Yavaştan gidelim. Evet. Fena bir gün olmadı. Hiç <laughs> ummuyordum açıkçası. İki balık yakaladım. Birini saldım. Birisini alıkoydum. Güzel balıktı. Yani alıkoyulabilecek bir balıktı. Evet, herkese Perşembe'den selamlar. İki balık nasip oldu. Birini saldım, birini alıkoydum. Daha güzelleri size rast gelsin. İyi akşamlar.